İş adamı Mehmet Cantürk on yıldır köyünde iftar verme geleneğini sürdürüyor.
Nefis, sen bir dur. Onun işi vardır, gücü vardır, mazereti vardır. O bana gelemediyse de ben ona gideceğim. Çünkü o hastalandı. Hasta ziyareti dinimize göre.
Ankara Pursaklar ve Keçiören'de mobilya ve beyaz eşya üzerine ticaret yapan Mehmet Cantürk ve oğullarının on yıldır geleneksel olarak yaptığı iftar bu senede devam etti.
Bu nimetleri bizim için çoğalt, nankörlük edenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yüce kitabında bütün ümmeti Muhammed'i kardeş ilan etti. Bunun farkındayız. Komşumuzu seviyoruz. Kardeşimizi seviyoruz.
Akyurt Samut Köyü Camii ve Koruma Derneği binasında verilen iftara Akyurt Belediye Başkanı Gültekin Ayantaş, Ankara Pursaklar ve Keçiören ilçelerinden esnaflar, vatandaşlar ve bürokratlar katıldı.
Muhammed'e ümmet olma şerefine nail eyle. Yarın huzuru mahşerde de onun ümmeti olma şerefine nail olanlarla birlikte bizlere haşreyle ya Rabbi.
Havanın yağışlı olması nedeniyle içeride yapılan iftarda mübarek Ramazan ayının fazilet ve bereketini ihtiva eden konuşmalar yapıldı.
Memleketimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Müminlere, Müslümanlara tuzak kurmak isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbi, kafirleri bizlere tahakküm etmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam alemini her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Oruçlarımızı kabul eyle. Ramazanımızı kabul eyle.
İş adamı Mehmet Cantürk Kanal beş kameralarına şunları söyledi.
E, burası bizim kendi köyümüz, Akyurt'un Samut Mahallesi. E, ebelerimiz, dedelerimiz, babalarımız burada e, yaşayıp burada vefat ettikleri için biz de kendi köyümüzde e, bu şekilde her yıl bir sefer e, e, böyle yemek verip vatandaşı, mahalle komşularımızı bir araya getirmekten kıvanç duyuyoruz. Ondan dolayı bu e, yemeği her yıl vermeyi e, düşünüyoruz ve yapıyoruz. Maalesef yani içtenlikle zaten biz yapmaktan da e, gurur duyuyoruz. En azından bak görüyorsun Ankara'daki buradaki komşularımızı bir araya getiriyoruz. Bu vesileyle de güzel bir ortam e, oluşmuş oluyor. E, müftümüz geliyor, belediye başkanlarımız geliyor. Allah razı olsun, sağ olsunlar. E, hep bir araya geliyoruz. Köylümüzle beraber kaynaşma sağlıyoruz. Teşekkür ediyorum.